Çipet pet, çipet pet pet, cibili cibili şak şak şak. Evet arkadaşlar, copyright'a takılmamak adına bu şekilde giriş yapıyoruz videomuza ve bugünkü kural anlatımımızın konusu Elizabeth Hargrave'in meşhur oyunu Wingspan, Stonemaier Games tarafından çıkarılmıştı. Bu sene de Board Game Arena'ya düştü. Arkadaşlar, oyunu hızlı ve kısaca anlatmak istiyorum. Kurallarını, oyunumuzda biz bir kuş gözlemcisiyiz ya da kuş meraklısıyız oyunun kural kitabında belirttiği gibi. Amacımız önümüzdeki kendimize ait olan bu tabloyu, tablo building oyunu dediğimiz oyunlardan doğru şekilde doldurmak ve puan üretmek. En çok puan kazanan oyuncu ise oyunu kazanıyor. Oyun 4 round'dan oluşuyor arkadaşlar. Her roundda belirli sayıda hamlemiz var. İlk roundda 8 hamleyle başlıyoruz. İlk round'un sonunda aksiyon küplerimizden, bizim aksiyonlarımızı belirten aksiyon küplerinden birini şurada görmüş olduğunuz scoreboard'una koyuyoruz. Bir sonraki round 7 hamle yapıp bir daha koyuyoruz. Bir sonraki round 6 ve son roundda da 5 hamleyle oyunu bitiriyoruz. Peki bu aksiyonlar nedir? Oyunda yapabileceğimiz toplamda 4 farklı aksiyon var. Bunlardan 3 tanesi board'umuzda bu yatay sıralarda belirtilen aksiyonlar. Yani gain food dediği yemek kazanma, lay eggs yani yumurta koyma ve kuş kartı çekme, draw bird cards adlı 3 hamlemiz zaten board'umuzda. Bir hamle ise board'umuza, tablomuza kuş yerleştirme hamlesi bu board'da gözükmüyor. Bunu da dördüncü hamle tipi olarak yapabiliyoruz. Oyunu şu şekilde başlıyoruz. Oyunda elimizde 5 kuş kartı, 5 tane her bir yemek tipinden birer tane olmak üzere 5 tane yemek kart token'ı var. Ve bunlardan toplam 5'ini elimizde tutmak üzere oyuna başlıyoruz. Yani ne demek toplam 5'ini? 3 tane kuş kartı tutmak istiyorsak 3 tane yemeği çöpe atmalıyız elimizden. Bir tane kuş kartı tutup 4 yemeği de elimizde tutabiliriz. Mesela ben şimdi şu şekilde başlıyorum. Bunu ve bu kuş kartını elimde tutacağım. Dolayısıyla bana diyecek ki 2 tane yemeği çöpe at. Ben bana şimdilik gerekmeyeceğini düşündüğüm buğday ve fareyi atıyorum. Sonra iki tane de bonus objektif kartı dediğimiz, yani bize oyun sonu puan getirmesini hedeflediğimiz kart da oyunun başında veriliyor. Bunlardan da birini tutup birini atıyorum. Bunlarda şöyle şeyler var. Genellikle belli kuş tiplerine puan veren kartlar bunlar. Örnek vermek gerekirse bu kart bana diyor ki kuş yuvası tipi şu olan, şurada görmüş olduğunuz yuvarlak tip olan kuşları varsa, mesela 4-5 tane varsa 4 puan veriyor oyun sonunda, 6 veya daha fazla varsa 7 puan veriyor. 4'ten azsa bu kart puan vermiyor. Bu da diyor ki bir predator, yani avcı kuş gücüne sahip olan kuşları elimizde, board'umuzda tutmamızı ekstra puan veriyor. Her kuş başına 2 puan veriyor. Bunu çok hani sömürürsek çok yüksek puan da verebilir bize ama tam tersine az da şey yapabilir. Altında da kartlardaki yüzdeleri yazıyor. Neymiş? Kartların, toplamdaki kartların %13'ünde varmış. Bu biraz daha zor. Bu %31'e sahip olan olduğu için diğerini elimde tutuyorum. Bugün bana Alkım yardım ediyor olacak şeyde. O da hamlesini yaptıkça ben de oyunu oynayarak da anlatıyor olurum. Şimdi size öncelikle aksiyonları tarif etmek istiyorum. Birinci aksiyonumuz yemek alma aksiyonu. Yemek alma aksiyonu sütununda hiçbir kuş kartı yokken bunun en soldaki tipini yapıyoruz. Bütün aksiyonlar için geçerli tabii ki bu. En soldaki tipini yapıyoruz. Yani nedir? Şurada görmüş olduğunuz yem haznesinden bir tane zar seçip onu yandaki minik havuza koyup üstünde yazan yemek tipinden bir tane almak. Buraya ben bir kuş koyduğumda bir sağdakini yapabiliyor olacağım bundan sonra her yemek alma aksiyonu seçtiğimde. Orada nedir? Yine bir zar seç. Sonra bir kart elinden kuş kartı discard edip yani çöpe atıp bir zar daha seçebiliyorsun. Bu opsiyonel ikincisi. Eğer iki kuş koyarsam bundan sonra kart discard etme sorunum olmadan iki zar seçiyorum. Üç tane kuş koyarsam iki zar artı bir kart discard ederek falan ve tamamını 4 tane kuş koyarsam ya da tamamını pardon, 4 tane kuş koyarsam 3 tane zar seçebiliyorum. Tamamını doldurursam hem 3 zar seçip hem de bir kart discard ederek dördüncü bir tane daha seçebiliyorum bunu yaparken. Fakat aynı zamanda arkadaşlar buraya koyacağım kuşlar da üzerinde onları çalıştıran bir şey varsa o işlemi de yapıyorlar ekstradan. Yani ben örnek vereceğim şimdi.
Buradaki Green Heron kuşu da diyor ki when activated, yani çalıştırıldığı zaman elinizdeki yemlerden bir tanesini kuş haznesindeki, yem haznesindeki yemlerden biriyle değiştirebilirsiniz diyor. Yani ben eğer bu kuşu sadece kuş kartı çekme yerine koyabiliyorum. Çünkü burada sembolü onu gösteriyor. Bu deniz sembolü kuş kartı çekmekle ilgili. Mesela buradaki kuşumuzsa tüm herhangi bir aksiyon alanına konabiliyor. Bu ne diyormuş? Çalıştırıldığı zaman herkes şeyden, yani bankadan birer tane solucan yemi kazanıyor. Şimdi tüm oyuncular, ama herkes derken tüm oyuncular. Ben eğer bu kuşu Eastern Phoebe'yi gain food, yani yem alma yerine koyarsam, hem burayı çalıştırdığım zaman bir kuş olduğu için bu kısmını yapıyor olacağım. Yani bir zar al ve bir kart discard edip bir tane daha zar alabilirsin. Hem de bu çalışıyor olacak. Yani tüm oyuncular birer tane solucan kazanıyor olacak. Bu işin yem alma kısmı. Bu şekilde anlatmış oldum. Yem almakla ilgili küçük bir detay vereceğim. Yem almayı ben seçtiğimde eğer burada haznede hiç yem kalmamışsa ya da sadece tek yem kalmışsa, tek tip yem kalmışsa istersem tüm zarları tekrardan, bu aslında bir dice tower, yani zar kulesi, tekrardan reroll yapıyorum. Yeni ne gelirse ondan seçebiliyorum. Zaten hiç zar kalmamışsa otomatikman reroll oluyor. Eğer 2 ya da 3 ya da daha fazla zar alıyorsam buradan benim aksiyonun orta noktasında zar biterse ya da tek tip zar kalırsa o esnada da reroll'layıp o şekilde devam edebiliyorum çekmeye. Kuş yemi almaya. Bu şekilde kuş yemi almayı anlatmış olduk. Kuş yemi genel olarak ne işe yarıyor? Kuş yemi iki tane işe yarayabiliyor. Birincisi ana işlevi kuş koyarken, elimden kuş kartı tabloya yerleştirirken onun istediği yemlerden ödeme yapıyorum arkadaşlar. Zaten oyunda genel mantık bu. Yani buraya tabloya kart yerleştirebilmek için çeşitli şeyler yapıyoruz. Ödemeler yapıyoruz. Ödemeler 3 tip. Bir tanesi elimizdeki kartı zaten tabloya yerleştirdiğimiz için birincisi kart. İkincisi yem. Üçüncüsü yumurta. Yumurta kısmını geri daha sonra anlatıyor olacağım. Ben şimdi bunların hani mantığını söylüyorum. Benim de zaten 3 tip kaynak var dersek yanlış olmaz. Kart, yumurta ve yem. Bunları da kuş yerleştirmek için ödeme yaparak anlatıyoruz, kullanıyoruz ve zaten kuş yerleştirmek de oyunun ana puan kaynağı.
Bu kuşu mesela istediğim yere yerleştirebiliyorum. Yem olarak ya bir kurtçuk ya bir berry, yani işte çilek tipi yem vereceğim. İstediğim yere yerleştiriyorum. Üçüncü olarak ödeme yapmak için ise yumurta veriyorum. Herhangi bir aksiyonun ilk slotuna, en soldaki slotuna yerleşim yaparken hiç yumurta vermiyoruz. İkinci ve üçüncü slotlarına yerleşim yapıyorsak birer yumurta veriyoruz. Dördüncü ve beşinci slotlarına yerleşim yapıyorsak ikişer yumurta ödeme yapıyoruz arkadaşlar. Bu en tepede bu şeyi görebilirsiniz. Yavaş yavaş yani tablomuzda oldukça yaptığımız yumurta ödemesi artıyor olacak. Peki. İkinci aksiyon kuşlarımızın üzerine yumurta koyma. Kuşlarımızın üzerine yumurta koyma aksiyonunu yapmak için bir kere tabloda mutlaka kuşumuz olmalı. Aksi takdirde boşa giden bir aksiyon oluyor. Onun için ilk turda ya da ilk turlarda çok tercih etmediğimiz bir aksiyon. Peki nasıl çalışıyor bu aksiyonumuz? Eğer burada hiç kuş yoksa bu sıra içerisinde, başka sıralarda da olabilir o kuşlar. İki kuşun, iki ayrı kuş olmak zorunda değil, iki aynı kuş da olabilir. İki kuşun üzerine iki yumurta toplamda koyuyoruz. Eğer bir kuşumuz varsa iki yumurta koymanın yanı sıra bir yem çöpe atarak üçüncü bir yumurta koyabiliyoruz. İki kuşumuz varsa üç yumurtaya çıkıyor vesaire vesaire. Aynı şeydeki gibi. Bütün burası doluysa hem 4 yumurta koyuyoruz hem de artı bir yem çöpe atarak 5. bir yumurta daha koyabiliyoruz. Yumurta aksiyonu özellikle son turlarda çok işe yarayan bir aksiyon. Hatta yani oyunun dördüncü turunun genellikle yumurta aksiyonu olarak geçtiğini söyleyebiliriz. Çünkü kuşların üzerine konan her cisim, altına ya da üstüne konan her cisim bir puan. Nedir bu cisimler? Kuşların kimi kuşlar bu şekilde söylediği için kuşların altına kart saklayabiliyoruz. Elimizdeki ya da şeydeki çektiğimiz kartlardan da olabiliyor bu. Kart saklayabiliyoruz. Bunlar da bir puan. Kuşların üzerine koyduğumuz yumurtalar da bir puan. Bazı kuşlar üzerine yem konabileceğini söylüyorlar. Mesela bu kuş diyor ki, bakın göstereyim kuş. Bir tane desteden kart çek. Eğer diyor kanat uzunluğu diyor 75 santimin altındaysa bunun altına koy diyor. Bunun altına koyduk bu bir oyun sonunda bir puan anlamına geliyor. Başka bir anlama gelmiyor. Bazı kuşlar da aynı şekilde diyor ki bunun altına şu yemden koyabilirsin. Elinden ya da supply'dan o artık kuşun özelliğine kalmış vaziyette koyabilirsin diyor. Bunlar da yine oyun sonunda bir puan olarak hanemize <clears throat> yazılıyor.
Fakat kuşların üzerinde yazmaktan bağımsız olarak bize bir kuşların üzerine bir şey koymayı sağlayan tek aksiyon yumurta koyma aksiyonu olduğu için oyun sonlarında böyle özellikle yani bunu tamamen doldurursak 5 puan, 5 puan, 5 puan diye bize bolca yumurta veren şeyler olacak. Peki biraz önce kart koyarken yumurta ödeme yaptığımızı söylemiştim. Bu yumurtalar elimizde mi? Hayır değil. Bu yumurtaları kuşların üzerinden ödeyerek yapıyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi kuşların da yumurta kapasiteleri var. Genellikle bu kapasite kolay kolay dolmuyor eğer oyunun başında çok şey yapmazsanız, çok kullanmazsanız. Ama yine de böyle bir kapasite konmuş. Mesela bu kuşun 4 yumurta alabiliyor toplamda. Bu kuş 3 yumurta alabiliyor falan diye gidiyor. Aynı zamanda çok ender olsa da bazen kuşların yuva tipleri, bu mesela çalı yuvaymış. Bu yuva tipleri de yumurta koyma konusunda engelleyici ya da kısıtlayıcı bir unsur olabiliyor. Üçüncü aksiyonumuz ise kuş kartı çekme. O en herhalde straightforward aksiyonumuz bu olsa gerek. Eğer burada hiç şey yoksa, hiç kuşumuz yoksa, istersek bu display'deki 3 açık karttan, istersek de şu 157 yazan şimdilik destemizdeki kapalı yerden bir tane hop diye çekebiliyoruz. Çektiğimiz kartı elimize alıyoruz. Board'a koymuyoruz. Burada işte bir kuş koyduysak kuşun kendisinin çalışmasının yanı sıra işte bir kart almanın yanı sıra bir yumurta harcayarak ekstra bir kart, işte ikinci bir kartımız varsa doğrudan iki kart falan diye. Burası da tamamen tamamladıysak bu aksiyonu aldığımızda kuşların çalışmasının yanı sıra 3 tane kart çekiyoruz. Ayrıca da bir yumurta harcayarak dördüncü bir kart daha çekebiliyoruz. Gördüğünüz gibi tablo building'in yanı sıra böyle küçük bir engine building tarafı da var. Gitgide <clears throat> artıyor efektiflikleri. Aynı zamanda buraya koyduğumuz kuşlar bize tabii çeşitli yerlerden puan kazandırıyor olacak. Bunlardan bir tanesi biraz önce söylediğim bonus objective kartları. Burada diyor ki işte şu tip yuvası olanlardan şu kadar alırsan bu kadar puan alırsın. Bazı kuşlar bu kartlardan daha fazla da çektirebiliyor size. Tabii kısıtlayıcı kartlar oldukları için, yani her şeye puan vermedikleri için bunlardan böyle çok fazla çekmek çok işinize yaramayabilir. Tabii ki ikinci puan kaynakları direkt kuşların üzerindeki puanlar. Gördüğünüz gibi mesela bu kuş 3 puan, bu kuş 4 puan vesaire veriyor. Çok düşük puan veren ama koyması kolay. Aynı zamanda da Çeşitli şeylerle puan basabilen kartlar da var. Mesela bu kuş 1 puan, son derece düşük bir puan. Fakat oyun içerisinde size bunun arkasına kart koydurarak bol puan kazandırma potansiyeline sahip. Bu kuş ise doğrudan 8 puan. Fakat hem bol yem istiyor, 3 tane fare istiyormuş yerleştirmek için. Hem de biraz bunu da puan basabilen bir kuş ama biraz daha şansa bağlı bu kuşun puan basması. Yine de eğer koymayı başarırsanız güçlü bir kuş tabii ki. Bunun yanı sıra üçüncü tipte bir puan kaynağı. Tamam, zaten şeyleri söyledik. Kuşların altına sokulan kart üstüne konan yumurta ve yemler birer puan. Bunu zaten söyledik. Dördüncü tipte bir puan kaynağı da her round'un birer objektifi var arkadaşlar. Mesela ne diyormuş bunda? Basalım. Burada zaten kendi tanımını yapacaktır. İnşallah basmayı başarırsak. Neyse, bunda bir problem var. Diyor ki şu tipte, yani yumurta tipinde, yumurta tipinde bir yuvası olan kuşların daha doğrusu üzerinde birinci roundun sonunda en çok yumurtayı barındıran kişi 4 puan alacak. İkinci en çok barındıran kişi 1 puan alacak. Üçüncü ve dördüncü puan yok. Birinci roundun hedefi buymuş arkadaşlar. Bunları çok dikkate almanız gerekiyor. Bunları mutlaka kaçırmayın diyemeyeceğim. Çünkü oyunun genel puanlamasının yanında evet, yani tabii ki dengeyi değiştirebilecek puanlar ama böyle hani bunu yapacağım diye bütün her şeyden vazgeçmeyin derim. Özellikle ilk roundda. İlk round biraz daha sizin sisteminizi güzel kurma roundunuz diyebilirim. İkinci roundun mesela bu oyundaki objektifi neymiş? Bunlar değişebiliyor tabii ki oyundan oyuna. Platform tipindeki yuvası olan kuşların üzerinde kaç yumurta varsa değil bu. Sadece birer yumurta olması yeterli. Kaç kuş olduğunu değerlendiriyor. Bunda en fazla olan kişi round'un sonunda 5 puan kazanacak. İkinci fazla olan kişi 2, 1, 0 diye gidiyor. Bizim üçüncü roundumuzda diyor ki yumurta koyma aksiyonunda en çok kartı olan oyuncu 6 puan kazanacak. 6, 3, 2, 0 diye gidecek. Dördüncü roundun sonundaysa cavity, yani böyle oyuk tipindeki yuvaları olan kuşlarda en çok yumurtası olan kişi 7 puan 4, 3, 0 diye gidiyor arkadaşlar. Oyun aşağı yukarı bundan ibaret. Bunun dışında bir şeyimiz yok.
Gördüğünüz gibi altımda hamlesini yaptığıma göre çok küçük bir şekilde şey yapabilirim. Mesela şimdi yukarıda 4 tane aksiyonumu bana zaten gösteriyor. Benim tabii ki ilk yapmak istediğim şeylerden bir tanesi ne aksiyonu yapmak istiyorsam onunla ilgili bir kuş yerleştirmek olacak ki efektif başlayayım oyunuma. Play a bird, yani kuş yerleştirmeye basıyorum. Bu çok benim motorumu şey yapacak bir aksiyon değil. Bununla başlayacağım. Bunu da ne yapalım? Kuş kartı çekmemiz gerekeceği için onunla başlayalım. Bir yemek veriyorum. Zaten bu benim için yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi bunu oynamış oldum. Onaylıyorum.
Evet.
Ve hayatıma devam ediyorum. Ondan sonra şimdi mesela kuş kartı çekme hamlesi yapacağım. Ama zaten henüz yumurtam yok. Onun için yapmasam da olur belki. <clears throat> Aslında şimdi yumurta koyma hamlesi yapayım. Bu tahtaya bakarak da yapabiliyorum. İki yumurtamı da buraya koydum. Bunu da koymuş oldum. Şimdi arkadaşlar mesela draw bird card diyorum. Şimdi bana diyor ki buradan da çekebilirsin, deck'ten de çekebilirsin diyor. Buradan benim için mesela bu kolay yerleştirebilecek. Aslında bu da kolay yerleştirilebilecek bir kart. Ben bunu çekmek istiyorum. Mesela şimdi diyor ki bir tane yumurta discard edip bir kart daha çekebilirsin diyor. Ben hangi yumurtayı discard edeceğimi seçiyorum. Sonra burada istediğim bir kart olmadığını düşünseydim deck'ten çekerdim ama şimdi bunu çekeceğim. Benim işime yarar diye düşünüyorum. Şimdi buradaki kuşum gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi bu aksiyondan sonra ne diyor? Ben istersem her oyuncu bankadan birer tane solucan alabilir. Tamam, bunu istiyorum. Her oyuncu bankadan solucan aldı. Peki ben bunu neden isteyeyim? Neden her oyuncuya solucan vermek isteyeyim? Çünkü benim solucana ihtiyacım vardır. Başka oyuncuların solucana ihtiyacı olmayabilir. Bu yüzden onlara boşu boşuna birer solucan vermiş oldum. Onların bir zararı yok ama faydası da olmayabilir. Tabii ki oyunda şöyle bir şey var. Tabii faydası olmuyor diyorum ama iki tane herhangi bir yemi harcayarak başka bir yemi kuş kartı oynarken yerine yedekleyebiliyoruz. Yani işte demek bir balık gerekiyorken elimde iki solucan vererek o bir balığı kompanse edebiliyorum.
Öyle bir tarafı da var işin. Şimdi mutlaka yavaş yavaş yeme ihtiyacım olacak ama bende yem sağlayacak bir kuş yok. Böyle bir plansız bir durum oluşuyor. Ama bunu şu şekilde kompanse edebilirim. Buraya zaten elimde şey var. <clears throat> Peki bunu oynamak için ikinci kuş olduğu için bir tane yumurta otomatikman harcandı. Bunu onaylıyorum. Oyun bu şekilde işliyor arkadaşlar. Herhalde bu kadarı yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdiye kadar bir kere kart çektim. İki tane de kuş oynadım. <clears throat> Zaten 3 hamlemi yaptım. Bundan sonra 5 hamle daha var. Sonra da round bitiyor. Round hesaplaması yapılıyor. Aksiyon şeylerimi geri alıyorum. Küplerimi ve oyun devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar diye düşünüyorum. Yakında turnuvası olacak. İlgileniyorsanız kayıt yaptırmayı unutmayın. Oyunun tabii expansionları, genişleme paketleri de çıktı zaman içerisinde ama henüz Board Game Arena'da bunlar yok. Onun için belki de yakında olur. Daha kompleks, daha düşündürücü bir oyuna çevirdiği söyleniyor. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol oyunlu günler diliyorum.